Sakarya'nın Akyazı ilçesinde karbonmonoksit gazından zehirlenerek ölen anne, baba ve kızları toprağa verildi. Otopsi işlemleri tamamlanan Abdurrahman, kırk dört, eşi Hacer, kırk dört ve kızları Zeynep Zengin'in, on dokuz cenazeleri, Ömercikler Mahallesi'ndeki evlerine götürüldü. Burada alınan helallik sonrası Hendek ilçesi Sivritepe Mahallesi mezarlığına getirilen cenazeler, ikindi vakti kılınan namazın ardından defnedildi. Öte yandan hastanede tedavisi süren çiftin diğer çocuğu Emirhan Zengin'in, on sekiz, sağlık durumunun iyiye gittiği öğrenildi. Ömercikler Mahallesi'nde yaşayan Abdurrahman, eşi Hacer ve çocukları Zeynep ile Emirhan Zengin, doğal gaz sobası borusunun yerinden çıkması sonucu karbonmonoksit gazından zehirlenmiş, karı koca ve kızları olay yerinde yaşamını yitirmişti.
Gün sabır günüdür. Gün metanet günüdür. Milletimiz zaten böyle acı. Acılarımızı paylaşıyoruz. Maddi ve manevi ne gerekirse hepsini yapmaya gayret gösteriyoruz, yapıyoruz. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Buna şahitlik ediyor musunuz? Şahitlik ediyor musunuz? Şahitlik ediyor musunuz? Rabbimiz şehadetinizi makbul eylesin. Bu kardeşlerimize ait hak ve hukukunuzu helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz lütfen. Allah sizlerden ve bütün müminlerden razı olsun. Cenab-ı Hak mev- mevtalarımıza ve bütün geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Mevtalarımızın ruhları için, cümle geçmişlerimizin ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.